Pelikan'a doğru gidelim. Ofisten çıktık. Hava buz gibi. Yani herkes bu havada video çekmez. Burada 4'e 4 çok güzel bir maç yapılır. Fasulye tipi havuz da komple baştan yapıldı. Şimdi bakın kocaman büyük bir alandayız. Beni yukarıdan görüyorsunuz. Kafeteryanın içerisinde şimdi artık yeni trend kafeteryalar, yeni zemin böyle döşeniyor ya. Bakın hemen bu arada sol tarafta bir Pelikan Life Club var. Görüyorsunuz orası çok büyük, kocaman büyük bir tesis. Bölgedeki en büyük metrekareye sahip olan tesisten bahsediyorum. Aracımı hemen dışarıya park ettim. Biraz tembellik yaptım. Ben olsam yardımcım için burayı bir ev niteliği. Burası artık 1+1 daire gibi. Bakın yollar çok geniş. Ben her zaman söylüyorum müşterilerime. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.